Ulan korona hepimizi paranoya ettim be. Acaba korona olduk mu olmadık mı? Tad alabiliyoruz mu, koku alabiliyoruz mu? K dokuz köpeği gibi her şeyi koklayayım evin içinde ya. Narkotik köpeğine döndüm acaba. Sürekli koku alma duyum, çalışayım çalışabiliyorum. Var ya elli sene sonra torunlarımıza anlattığımızda götüyle gülecekler bize. <laughs> Amına kodumun salakları yarasa yemişler, iki sene karantinada kalmışlar diye makara yapacaklar. Zaten onun yeni nesilde saygı da bitiyor. Ne kadar ilginç değil mi? Adamın teki çıkıyor yarasa yiyor. Bizim göte giriyor burada. AIDS için de aynısını diyorlar. Manyağın teki çıkmış, maymun kerkinmiş maymuna, maymundan bulaşmış. Yavşak insan bitti çünkü dünyada maymuna kaldın. Arkadaşlar Dünya Sağlık Örgütü'nün öyle bir açıklaması tabii olmaz. Ne diyecek Dünya Sağlık Örgütü? Vatandaşın biri çıktı maymun de AIDS öyle, öyle diyecek hali yok. Kan bozukluğu diyecek tabii. Orta Asya ülkelerini boklamayın arkadaşlar. Bizim ülke çok mu masum? Bizim ülkede de eşek şey yapıyorlar. Ben zaten ahiret gününü çok merak ediyorum. Biliyorsunuz hayvanlar dile gelecek ahiret gününde. Eşek bir konuştu mu bu beni çayıra götürüp şey yaptı diye. Çok büyük makara çıkacak bak görürsünüz yani. Gülmeyin arkadaşlar, vallahi ciddiyim ya. Siz hiç insan şey yapan eşek gördünüz mü? E sen niye eşeğe şey yapıyorsun ya? Yazık günah değil mi? Çok ilginç bir de yani nasıl bir fantezi dünyası. Allah belanızı vermesin sizin ya. Biraz uykusuz kaldım, gözler ondan şiş arkadaşlar. İçine sıçtımın kargası geldi yine sabah. Counter'daki botlar gibi içine sıçtımın kargaları. Hem hiçbir boka faydaları yok gezegene. Hem de beni uykumdan ediyorsunuz. Arkadaşımız eskisi kadar küfür etmiyorsun demiş. Edeyim gene be yani içime nasıl geliyorsa yayınlarda bol bol sövüyorum ama. Ya ben normal hayatımda da ona koyayım buna koyayım şuna koyayım diye gezen bir adam değilim ki arkadaşlar. Siz de küfür etsek bir türlü etmesek bir türlü manyak mısınız? Kimisi çok küfür ediyorsun diyor. Kimisi lütfen daha çok küfür et diyor. Üç tane karakterim oldu benim, ortalık orospusuna döndüm, ben anlamadım ki. Ayça yirmi iki oturum açtı. O benim işte. <laughs> Hiç değiştiremeyeceğim kendimi, hoşuma gidiyor çünkü böyle size sohbet muhabbet eder gibi. İsterse takipçi beş milyona çıksın, isterse yüz bine düşsün. Böylesi güzel. Sikeyim fenomenliği kankinizim ben.